Hey Ezgi.
Of, ne Tolga, beni rahat bırak.
Sana ne?
Tolga bak git.
Tolga ne yapıyor?
Tolga sen ne yaptın? Sen niye Ezgi'ye vurdun? Bak kızı ağlattın. O yüzden seni Ahmet abi şikayet ediyorum.
Hayır etme.
Ben yapmayacağım.
Hayır olmayacak kere e e.
Tamam, bana bağırırsan, tamam, Ahmet abiye söylüyorum. Ahmet abi, hemen buraya gel.
Neler oluyor? Evet.
Tolga Ezgi'yi vurdu.
Ne? Ho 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 ho. Tolga, Ezgi'ye nasıl vurabildin? Ağlattın. İşte bu. Seni ofise götüreceğim.
Hayır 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 hayır. Hey. Bırak beni. Bırak beni.
Tolga. Ezgi ismini neden yazdın? Söyle bakalım.
Çünkü müdür Mehmet. Biz vuruyoruz.
Tolga. Kız arkadaşlar var, vurmak doğru değil. Anne babanı arayacağım.